Türkiye Gazetesi YouTube kanalından herkese merhabalar sevgili izleyiciler. Bugün konuğumuz T G R T Haber muhabiri Kaan Kalyoncu. Kaan şu anda Gazze'nin kuzeyinde, İsrail sınırında. Bizlere son gelişmeleri aktaracak. Biz bir özet geçmemiz gerekirse pazartesi günü dün İsrail Hava Kuvvetleri'nin Gazze'nin özellikle güneyinde iki yüz farklı noktaya hava saldırısı olmuştu. Sonrasında Gazze'li sivillerin Gazze'nin daha da güneyine gitmeleri gerektiğini söylemişti e, İsrail Kuvvetleri. Biz son gelişmeleri Kaan'dan öğreneceğiz. Kaan merhaba, hoş geldin tekrar.
Merhaba Batuhan.
Şimdi son gelişmeleri öğrenmek istiyorum ben. Gazze'li sivillerin özellikle durumunu çok merak ediyorum. İsrail askeri güçlerinin Gazze'nin güneyindeki kentlere girişi oldu mu veya bir harekat hazırlığı mı var? Son gelişmeler nedir? Senden öğrenelim.
Batuhan, günlerdir biz aslında güney konusunda izleyenleri uyarıyorduk T G R T Haber ekranlarında. Güney oldukça önemli. Zaten kuzey artık konuşmuyoruz. Kuzey bölgesi dümdüz olmuş durumda.
Hı hı.
Ama şuna dikkat çekmekte fayda var. Çünkü İsrail ilk haftalarda ne diyordu savaşın ilk haftalarında hatırlarsanız? Kuzeydeki bulunan sivillerin güneye gidin çağrısında bulunuyordu. Yani güney sizin için güvenli diyordu. Ama artık savaşın ikinci ayına doğru yaklaşıyoruz. Bugüne baktığımız zaman güney de artık İsrail için operasyon bölgesi olmuş durumda. Yani ateşkes vardı hatırlarsanız, yedi günlük bir ateşkes vardı.
Evet.
Ne yazık ki o ateşkes bozuldu. İşte Cuma gününden bu yana aslında İsrail'in saldırıları güneye doğru yoğunlaşmış durumda. İki gün önce İsrail Savunma Bakanlığı bir açıklama yaptı. İ D F gece saatlerinde Han Yunus bölgesine kara operasyonlarını başlattığını söyledi. Biz günlerdir uyarıyorduk. Eğer İsrail güneye bir operasyon başlatırsa yeni bir kaosun başlangıcı olur diyorduk. Çünkü güneyin zaten hali hazırda bir nüfusu vardı. Han Yunus mahallesi hatta güneyin en kalabalık mahallesi. E bir de kuzeyde yaşayan, evlerinden göç eden e, siviller güneye geçmek zorunda kaldı, göç etmek zorunda kaldı. İşte bir kaosun başlangıcı bu yüzden diyoruz.
Evet.
Dar bir alandan bahsediyoruz ve bu dar bir alana bir hayli e, yoğun nüfusun sıkıştığını söyleyelim. Şimdi Cuma günü güneye İsrail havadan bildiri dağıttı. Han Yunus'u terk edin, güvenli bölgeye geçin dedi. Yani İsrail'e e, bu insanlar güvendi, güneye geçti ama şu an baktığımız zaman güneyde artık saldırı altında. Doğusu ayrı vuruluyor, güneyi ayrı vuruluyor, batısı ayrı vuruluyor.
Hı hı.
Mesela dün geceden bu yana Han Yunus'ta bulunan Nasır Hastanesi hedefler altında.
Evet.
Nasır Hastanesi e, vuruluyor yine e, güneyde Han Yunus'a yakın, çok yakın bir noktada. Bir tanesi Birleşmiş Milletler'e ait okul yine İsrail Hava Kuvvetleri tarafından vuruldu. Tamam, eğitim ara verildi, eğitim sonlandı Gazze'de savaş başlangıcından bu yana ama bölgedeki okullar o bölgede yaşayan sivillerin e, sığınak yeri olmuş durumda. Mesela okula, iki ayrı okula saldırı yapıldı dün Han Yunus'ta. elli aşkın ne yazık ki sivil kayıp var. E, bir taraftan Han Yunus'ta yaşayan insanlar Refah sınır kapısına doğru göç etmek zorunda kalıyor.
Evet.
Evlerini terk ediyorlar. Artık insanların e, savaşın ikinci ayına doğru yaklaşıyoruz ya, Gazze'de gidecek yeri kalmadı. Han Yunus en güneyde.
Evet, maalesef.
E şimdi bakıyoruz insanlar, e, siviller Refah sınır kapısına doğru geçiyor. Ne malum önümüzdeki günlerde İsrail'in Refah bölgesini vurmayacağını. E, bu insanlar e, ne yapacak şimdi?
iki buçuk milyon nüfustan bahsediyoruz. Şu an iki nokta üç milyon sivilin yaşadığını biliyoruz Gazze'de. E, ne olacak bu iki nokta üç milyon insanın akıbeti? E, bir taraftan hava şartları zaman zaman kötüleşiyor. E, geçtiğimiz hafta bölge yağışlıydı. Hep haberlerimizde, yayınlarımızda anlattık oradaki kötü durumu. E, sokaklar, caddeler, mahalleler e, çamur haline dönmüş durumda. Zaten altyapı çökmüş durumda. E, gerekli yardımlar ne yazık ki ulaşmıyor. E, bölgenin gıda ihtiyacı var, tıbbi malzeme ihtiyacı var, hastanelere yakıt ihtiyacı var ama e, maalesef Gazze'de insanlık ölüyor, ölüyor diyebiliriz aslında Batuhan.
Evet, maalesef. Yani zaten savaşın daha ilk başına gidecek olursak İsrail kuvvetleri bu sefer kuzeye bir hareket gerçekleştireceklerini, yine dediğin gibi kuzeyden güneye gitmelerini istemişlerdi sivillerin. Güneye giden Gazze'lileri göç etmekteyken, yol üzerindeyken hava harekatıyla vurdular. E, o sivillere yardıma giden ambulanslar vuruldu. Yani ben anlamıyorum, şuraya gidin diyorlar. Gittikleri yeri e, ateşe veriyor İsrail güçleri. Dediğin gibi şimdi de Refah sınır kapısında bir sıkışma mevcut. yedi Ekim'den bu yana bir nokta sekiz milyon Gazze'li yer değiştirmek zorunda kaldı. on beş bin beş yüz Gazze'li de yaşamını yitirdi maalesef. Bir kritik nokta Han Yunus'tan bahsettin Kaan. Han Yunus'ta eğer İsrailli güçler zafere ulaşırsa e, Han Yunus'ta da savaşın bitebileceği söyleniyor Gazze'de. Bununla ilgili bir duyumunu aldın mı? Yani Han Yunus'un stratejik olarak çok kritik olduğunu ve Hamas üyelerinin, Hamas liderlerinin de Han Yunus'ta saklandığını söylüyorlar İsrailli kaynaklar. Bununla ilgili bir duyum aldın mı o bölgede?
Yani İsrail savaşın başladığından bu yana Batuhan saldırılarını meşrulaştırmak istiyor. Bir neden aramak istiyor. Şimdi sen dedin ki e, Hamas liderleri Han Yunus'ta dedin. Öyle bir şey yok. Hamas liderleri Katar'da.
Evet.
E, Katar'da bulunuyor. Dört ayrı lideri. Bu bilgiyi verelim. E, bölgede siviller var. Evet, El Kassam Tugayı milisleri tünellerin altında, şehrin altında zaman zaman o tünellerden çıkıp İsrail askerleriyle mücadele veriyor ama İsrail'in geçtiğimiz günden bu yana kadar, e, savaşın ilk tarihinden yedi Ekim'den bu yana e, yaptığı saldırıların birçok noktası sivillerin yaşadığı nokta. Nereler vuruldu? Okullar vuruldu, hastaneler vuruldu, e, sivil yerleşim yerleri, mülteci kampları vuruldu. Mesela bugün Nusayrat mülteci kampı vuruldu. Orada siviller yaşıyordu. Cibaliye mülteci kampı yüz on bin sivilin yaşadığı bir nokta. İsrail Cibaliye mülteci kampında bir sivil katliam yaptı. Nusayrat mülteci kampı yine bu sabah saatlerinde vuruldu. En az elli yaralı, elli kişinin öldüğü bilgisi ulaştı. Şimdi artık savaşta öyle bir noktaya geldik ki Batuhan, sistem çöktü. Yani hastanelerde kaç kişi öldü, kaç kişi yaralı var, hava saldırısında ne kadar kişi öldü hiç kimse bilmiyor. E biz ölüleri konuşuyoruz, hayatını kaybedenleri konuşuyoruz ama yedi bin kişi de enkaz altında olduğu, insanın olduğu söyleniyor. Şimdi enkaz altında kalanlar da ne yazık ki kurtarılamıyor. Çünkü ekiplerde gerekli teçhizat yok, yardımlar gelmiyor. Evet, üç gün önce yüz tırlık bir kamyon Refah sınır kapısından geldi ama okyanusta bir damla. Çünkü Gazze'de Sağlık Bakanlığı her gün E, dünyaya bir çağrıda bulunuyor. Bize yardım gönderin, işte gıda malzemesi gönderin, tıbbi malzeme gönderin, en önemlisi yakıt gönderin diyor ama evet kısmi olarak e, bölgeye yardımlar e, giriyor ama ne yazık ki okyanusta damla diyelim. E, şimdi baktığımız zaman hastaneler vuruluyor. Bu hastanelerde her gün Gazze'ye her dakika, her saat bomba düşüyor. Bu saldırılarda e, ne yazık ki gün içerisinde yüzlerce kişi ölüyor, binlerce kişi yaralanıyor. Hastanelerde yaralıların tedavi edilmesi lazım ama ne yazık ki öyle bir sistem yok.
Evet.
Yakıt olmadığından dolayı elektrik yok, tıbbi cihazlar çalışmıyor. Yani e, narkozsuz e, ameliyatlar yapılıyor. Böyle bir ortamda Gazze'de sivil katliam yaşanıyor Batuhan. Mesela bunları anlatırken ben şimdi savaş jetlerinin seslerini duyuyorum.
Evet.
E, bu sesi duyduğumuz zaman dakika içerisinde Gazze'de e, bir noktada dumanlar yükseliyor.
Evet.
O saldırıda onlarca kişi ölüyor, yüzlerce kişi yaralıyor. İşte böyle bir ortamda ne yazık ki e, adaletsiz bir savaşın içerisinde e, Gazze'liler dünyayı haykırıyor ama ne yazık ki dünya Gazze'deki sivilleri duymuyor.
Evet. Evet, son olarak Uluslararası Kızılhaç Komitesi Başkanı'nın açıklamaları vardı. Kendisi e, Avrupa Gazze Hastanesi'ni ziyaret etmiş ve orada gördüklerim herhangi birinin tarif edebileceğinin çok ötesindeydi dedi. Artık Batı da yani bu e, dağ gibi büyümüş bir gerçeği görmesi lazım. Bunun yavaş yavaş farkına varıyordu. Tabii iki ay epey bir süre geçtikten sonra ama tabii müdahale var mı desek Batı'nın da şu anda bir müdahalesi yok senin de dediğin gibi. Yardımlar çok kısıtlı. Ateşkes sırasında yardımlar olmuştu fakat nereye yetiştireceksiniz o yardımı? iki nokta üç milyon insan var ve sürekli operasyonlar devam ediyor. Yine dediğin gibi İsrail'in hava harekatı da hava operasyonları da devam ediyor. Hava saldırıları da devam ediyor ve ölümlerin büyük bir bölümü de Gazze'li sivillerden oluşuyor. Ben son değerlendirmelerini de alayım. Sonrasında yayınımızı kapatalım Kaan.
Maalesef. Şimdi e, sen bir konuya değindin, yardımlar konusuna.
Hı hı.
Şu dipnotu da bırakayım. Mesela Gazze Sağlık Bakanlığı iki gün önce bir açıklama yaptı. yedi günlük bir ateşkes vardı. Bu ateşkesin ikinci ana maddesi neydi?
Evet.
Her gün Gazze'ye iki yüz tırlık yardım gönderilecekti. Aynı zamanda dört tanker yakıt girecekti. Şimdi bu süreçte Gazze Sağlık Bakanlığı özellikle kuzey hattında bulunan hastanelere hiçbir yardımın ulaşmadığını belirtti. Şimdi Kuzey bitti.
Yani kuzeyi gözden çıkardılar diyebiliriz o zaman.
Zaten İsrail'in amacı neydi? Kendileri ilk hafta ilk ilk hafta açıkladığı, sızdığı daha doğrusu kamuoyuna sızan planı neydi?
Kuzeyden ilerleme.
Gazze'yi ortadan ikiye ayırmak, ortadan bir şerit çekmek.
Hı hı.
Kuzeyde operasyonlar devam edecek. Kuzey bölgesi sivilsizleştirilecek. Ardından da ikinci aşama güneye geçilecekti ki aslında biz şu anda onların e, baktığımız zaman sahaya planları tıkır tıkır işlediğini görebiliyoruz. Şimdi operasyonun adresi neresi? E, Batuhan, Han Yunus konuşuyoruz, güney bölgesini.
Evet.
Yine İsrail'in planına göre Gazze'de hiçbir Gazze'linin, Filistinlinin bulunmasını istemiyor. Yani İsrail'in hedefi şu: Gazze'de Filistinlileri silmek, mevcut sivili de Mısır'daki Sina Yarımada, Yarımadası'na götürüp orada bir mülteci kampı kurmak. Tabii Mısır bu plana karşı direniyor. Sınır kapısını açmıyor, Refah sınır kapısına. Ama savaşın ikinci ayına yaklaşıyoruz. Bakın az bir süre kaldı. İki gün sonra iki ay dolacak. Ama sahaya baktığımız zaman İsrail'in o ilk haftalarda kamuoyuna sızan planı tıkır tıkır işlediğini görüyoruz.
Hı hı.
Kuzey yerle bir edildi. Şimdi güneye saldırıyorlar. Güney de böyle giderse önümüzdeki günlerde, haftalarda daha fazla dayanamayacak ve baktığımız zaman belki de aylar sonra Filistinliler, Gazze'de bulunan Filistinliler Sina Yarımadası'na gönderebilir.
Evet.
Umarız olmaz. Bir an önce bir müdahale olur.
Umarım.
Dünya daha fazla üç maymun oynamaz. Bir an önce müdahale gelir. Şimdi İsrail saldırılarına devam ediyor. Amerika buna göz yumuyor. E, bölgede buna karşı, İsrail'e karşı direnen ülkeler kim?
Evet.
Birincisi e, Türkiye, ikincisi Mısır, üçüncüsü Katar.
Evet.
Bunun dışında bölgede aktif rol oynayan e, ülke yok maalesef. Mesela Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, bu tarz ülkeler ne yazık ki susuyor.
Maalesef.
Susmaya devam ediyor. İşte Arap ülkeleri sustukça İsrail ne yazık ki daha çok cesaret alarak hastaneleri, okulları, sivil yerleşim yerleri bombalamaya devam ediyor.
Evet, maalesef bir oldu bittiye getirme çabası var İsrailli güçlerde. Ben Kaan'a teşekkür ediyorum. Sorularımızı yanıtladı. Tekrar dikkat et kendine. Çok zor bir iş yapıyorsun. Yine ilerleyen günlerde bağlantılarımız olacak kendisiyle. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim Kaan.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Sağ ol.